Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Umut Bey ile karşı karşıyayız. Tam ortadaydınız, temel direğimizdiniz, bel bağlamıştık size.
Üçüncü soruda geldim.
İnşallah şu evet uğursuzluğu da ortadan kaldırırsınız. Gördüğünüz üzere muhteşem yarışmacılar. Başlarına neler geldi? yedi binlerle idare etmek durumunda kaldılar. Hadi şu dokuz binlere dönelim Umut Bey.
İnşallah. İnşallah.
Biraz da ama kendinizi hatırlatın.
Tabii.
Kendisi efendim ODTÜ mezunudur, kimya mühendisidir.
Evet. ODTÜ Kimya Mühendisliği mezunuyum.
Ama şu aralar e-ticaretle mi ilgileniyordunuz?
Evet, şu an ben de işte e-ticaretle ilgileniyorum. Bir uluslararası şirkette çalışıyorum. Ee, İzmirliyim aslen. İşte bir Ankara maceram oldu. Şimdi İstanbul'da yaşıyorum birkaç yıldır.
Sporla yakından ilgileniyorsunuz.
Sporla ilgileniyorum. O...
Hayret, hiç belli olmuyor.
<laughs> Teşekkür ederim. Bana böyle e, beni de onore ediyorsunuz. Teşekkür ederim.
Efendim on dört tane soru, dokuz bin sekiz yüz bile olur.
Hı hı.
Hani Umut Bey şurada takılır diyebileceğim bir şey yok.
Hı hı.
Evet, garip garip tabirler de karşınıza çıkacak. Yine mesela bu yöresel ağızlardan sorular da gelecek ama bilmediğiniz bir şey değil.
Hı hı. Belki tümevarımla falan.
Evet, rahatlıkla çözebilirsiniz.
Hı hı.
Bir tane el işi sorusu var. O da çok böyle diplerde işte üzerine yük yüklenmiş, gizlenmiş değil.
Anneannem ilgilenir de ondan belki duymuşumdur diye şey yapıyorum.
Öyle mi? Rahat rahat, rahat rahat o zaman bu işi hallederiz biz.
Hı hı.
Şu dört harflerle bir başlayalım, gerisi gelir.
Tamam.
Uygun mudur?
Başlayalım.
Haydi ilk soru. Mecazi anlamda anlayış, kavrayış, görüş ve düşünce gücü.
İdrak geliyor ama onu çarpıyor.
Mecazi olduğunu unutmayalım. Kimisininki geniştir, kimisininki dardır. Anlayış, kavrayış, görüş ve düşünce gücü kimisinin geniştir.
Hı hı.
Böyle bütün manzarayı görür.
Hı hı. Panoramik gibi.
Çizgi halinde.
Hı hı.
Çizgi. Aynı zamanda bir erkek ismi.
Hı hı.
Kimisininki dardır. Nokta noktası dar derler.
Bir harf alayım ya. Çok süre gitti.
Aldık bir harf. Aldık bir harf. İşte F harfi geldi.
Durdurayım.
Durdurun. Bulursunuz bunu. Aynı zamanda bir erkek ismi demiştim. Şu genişlikten, darlıktan bahsetmiştim.
Hı hı. Ufuk.
Ufuk. Ufku geniş, ufku dar.
kırk beş saniye.
Uçtu gitti.
yedi de yedi.
Canım olacaksa bu soruda olsun.
Hı hı.
Toparlarız. İkincisi daha net. Gücü ve sağlık durumu yerinde, canlı.
Dinç.
Nedir?
Dinç.
Zinde, dinç. Eş anlamlı soruları kaçırmazsınız bunları.
Hı hı.
Buyurun. Sınır sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı huduttur.
Hudut.
Aynı ayarda bir soru efendim. Yine biraz naftalinli bir kelime ama bilinmedik bir şey değil. Yaygın da kullanılıyor güncel Türkçe'de. Geliyor. Benzer, eş, denk ve örnek. Bu anlamlara gelen bir sözcüktür. Bu onun benzeri, eşi, dengi, Arapça kökenli.
Muadil. Ha, bu sığmıyor zaten.
Muadil değil, muadil değil, muadil gibi bir şey değil. Örneği.
Hı hı. Numune geliyor.
I ı.
Misal. Misal. Mi- misal.
Misal mi? Hayır.
Hı hı.
Mesela misal, timsal, aynı kökten.
Hı hı. Emsal.
Emsal, gayet güzel. Yolu gösterdim, rahatça kapıyı açtınız. Ne güzel yaptınız. İşte yine etimolojik bir çalışma içeren sorumuz. Altı harfli bir cevabı var. Bazı kaynaklara göre Farsça'da ayak elbisesi anlamına gelen bir sözden türemiş. Ama kimi kaynaklarda diyor ki, onu söylemeyeceğim.
Tamam, bunu ben söyleyeceğim. Ayakkabı gibi. Ayak elbisesi. Çiz- çizme, çarık, ayakkabı, pabuç,
Ayak elbisesi, elbise, elbise.
çorap,
Mm-mm.
ayağın elbisesi,
Kafa karıştırıyor bu. Bence öbür kaynak daha doğrusunu söylüyor. O da diyor ki, işte Pencaplıların giydiği bir pantolona benzetmişler de oradan gelmiş ismi diyor o kaynak.
şalvar.
Yok. Pencap.
Harf alayım.
Ben onlarınkini daha mantıklı buldum. Açıkça söyleyeyim.
Pijama.
Pijama.
Hah.
Uçtu gitti. Altı harfli cevaplar daha bitmedi. Buyurun geliyor efendim. Bir tanecik harf aldık. İki. Özür dilerim. Başka da almayız.
Yarım ay.
Hayır. Ayın yarısının aydınlık olduğu evre yarım ay. Sonunu okumadınız. İlk nokta nokta son dördün.
Dördün.
Güzel. Takılmayacağınıza emindim zaten.
Hı hı.
Hiç korkmadım. Yedi harfli cevaplara da ulaştınız. Süre konusunda sıkıntım var diyordunuz ama bakın hala hazırda neredeyse iki dakikamız var.
Hı hı. Hı hı.
bir dakika elli yedi saniye.
Birkaç soruya bakıyor işte. Onu da şey yapınca eşitleniyor.
Evet, ivmelendik mi hallediyoruz onu da. Buyurun. Hiç dert tasa yok. Yeni soru var. Tek kelimeden oluşuyor cevabı. Gerçekleşme ihtimali bulunan istenmeyen sakıncalı durumu soruyor size.
İhtimal ama ihtimal mi?
Yani istenmeyen sakıncalı bir durum ve bunun gerçekleşme ihtimali var. Demek ki bu bir...
Mümkünat. Bu bir tehlike.
Nedir?
Tehlike.
İşte budur Umut Bey. Tebrik ederim size. Şimdi efendim yedi harfli tek kelime. Kolay soru vallahi. Yani hiç kullandınız mı bilmiyorum ama yolculuk için hazırlanan yiyecek.
Kayıntı.
O kayıntı yalnızca yolculuk değildir.
Yanına böyle yolluk alırsın.
<laughs> Yani eski tabir artık pek kullanılmıyor ama duymuşsunuzdur.
Hı hı. Keşke harf alsaydım ya.
Harf istediniz siz galiba.
İstedim ya, evet.
İstediler bir tane harf. Kayıntı değil de.
Bohçaya kına koyarsın hatta.
İlla öyle bir şey olmasına gerek yok. Galiba zaten askeriyeden çıkma bu tabir.
Kumanya.
Kumanya altı yüz puan değerinde. Yerleşti yerine.
O, o sesi duyduk ki o bir gerginlik veriyor insana. Çın çın.
Kimisini de böyle bir ayağa kaldırıyor değil mi?
Hadi bakalım, inşallah bana öyle olmuştur.
Dinçleştiriyor. Uçtu gitti. Şimdi de babaanneniz miydi?
Anneannem.
Anneanneniz sayesinde hiç harf almadan cevaplayacağınız soru.
Bakalım.
Buyurun geliyor. El işleri için kullanılan seyrek dokunmuş keten bezi veya bu bez üzerine yapılan işlemenin ismidir.
Akışı veriyor.
Keten bezi önemli olan kısım orası. O bezin ismi. Aynı zamanda o bezin üzerine yapılan işleme. Baya yani resim çizerler. Değil mi efendim?
Hı hı. Oya işi falan gibi böyle şeyler geliyor ama.
Mm-mm, mm-mm. Tek kelimedir.
El işleri için kullanılan seyrek dokunmuş keten bezi veya bu bez üzerine yapılan işleme. Bir, bir harf alayım.
Bildiğim kadarıyla batı kökenli. Buyurun gelsin.
Batı kökenli. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Artık riski aldık.
En güzelini yaptınız. Bulursunuz bunu. K'si geldi, V'si geldi. Bilinen bir şeydir bu. Bilinen bir şeydir. Kulağınıza gelmiştir.
Kasnak falan gibi şeyler var mı?
Hayır. Kasnak kullanarak işlenebilir belki.
Evet, işte öyle yapıyorlar.
Ama
Karabart öyle bir şey geliyor yani.
öyle bir şey. Heh. Belli ki sonunda da sesli harf var gibi. Bir bakın.
Karavana.
Karavana değil. Ah Umut Bey! Umut Bey! Burada takılırsanız bu uğursuzluğa iyice inanmaya başlayacağım bak.
Evet. Kas.
Eyvah!
Kasavana.
Kasavan Kanaviçe!
Kanaviçe.
altı yüz puan değerinde son anda gelen cevap.
Yani böyle iki bin birden falan geldi cevap yani.
Ben daha fazla rahatladım sizden galiba.
<laughs> Vallahi.
elli iki saniye var efendim. Rahat rahat cevap verirsiniz son beş sorunuza. Buyurun. Eş anlamlı sorularını zaten kaçırmıyorsunuz siz. Öyle bir soru işte. Görelim. Poligon bu sözcüğün karşılığı olan söz dizisi.
Atış sahası.
Hadi sığdırın onu bana, sekiz harfli yapın.
Durdurayım o zaman.
İlkini buldunuz zaten.
Atış alanı.
Aa, dokuz harfli oldu. dört harfli olmalı atışsa ilk kelime.
Atış.
Burası işte
Atış yeri.
atış yeri. dokuz harflidir, tek kelimedir. Ne demiştim? Batı kökenli bir kelimeydi ve bu on dörtlü içerisinde evet en zorlu soru diye kabul edilebilirdi.
Üretimsel olabilir. Hadi.
Fakat sizin için değil demiştim.
Bakalım.
Buyurun. Endüstride, yönetimde ve bilimsel işlerde insan aracılığı olmadan işlerin öz devinimle yapılması.
Makinizasyon gibi bir şey. Ne?
Öz otomasyon.
Otomasyon.
Tertemiz. dokuz yüz puanlık bir cevap. Çok güzel oldu bu iş. İşte geliyor ortak konudan, yöresel ağızlardan bir soru.
Bunu daha önce de kullandık biz.
Hı hı.
Bence rahatça cevaplayacaksınız. dokuz harfli bir kelimedir.
Yöresel ağız.
Hı hı. Şöyle sorulmuştur.
Tamam.
Yöresel ağızlarda alaim-i sema ya da alkım gibi isimleri de olan bir hava olayıdır.
Gökyüzüyle ilgili bir şey.
İki kelimedir, birleşik yazılır.
Harf alayım.
Almasaydık ya.
Kar yağışı geliyor. Dolu geliyor. Yağmur.
Sema dedik mi zaten?
Gökkuşağı.
yedi bin iki yüz oldu kasanız. on dokuz saniyeniz var. Korku yok efendim. dokuz binin üzerinde bitecek bu iş. O düşünce içerisindeyim.
Umuyorum.
Buyurun geliyor. Sondan bir önceki soru. Tabiat olaylarındaki değişmezlik ve mecburiyet gösteren kurallar. İkisi birden.
Doğa olayı.
Nedir?
Doğa olayı.
Olayı demeyelim de
Doğa,
mecburiyet gösteren kural diyelim.
doğal düzen.
Doğa güzel.
Hı hı.
Doğa çok hoş. Mecburiyet gösteren kural.
Doğa kuralı. Doğa esası.
Doğa yasası. bin puan değerinde sekiz bin iki yüz kasa. Hazır doğaya doğru ilerlemişken buyurun efendim.
Son soru. Hadi bakalım.
Ağaçlarla örtülü geniş alanların yetiştirilmesi, bakımı ve ekonomisini konu alan bilim. Basit düşünün, basit düşünün. üç saniye, iki saniye mühendisliği var.
Orman mühendisliği var da bunun.
Ha, orman mühendisliği var. Genel olarak ne diyoruz ona? Tek kelime.
Zooloji yok.
Hoppa, ormanı bulduk.
Yok.
Ekler lazım bize.
Or, ormancılık.
Orman. dokuz bin iki yüz puan artı bir saniye, gayet güzel sonuç. İster kazanın ister kaybedin, mutlu ayrılırsınız.
Teşekkür ederim. Evet.
Değil mi?
üç tane dokuz bin puanla ayrılmak hani totalde <laughs> bir şey yaptı, sevindirdi beni.
Umut Beyciğim, bekleyelim bakalım. Sonrasında neler